Belirtisiz isim tamlaması, takısız isim tamlaması, zincirleme isim tamlamasıdır. Şimdi bu tamlamaların da söz öbeği olduğunu, bunların kuruluşlarını da tekrar olarak size vermek istiyorum. Daha önce bunlar görülmüştü ama söz öbeği olarak tekrarında yarar umdum. Tamlama öbeklerinin birincisi ad tamlamasıdır. Kızıldeniz'in hepsi birbirinden güzel görkemli balıkları daha derinlerde yaşar. Cümleyi bir daha okuyorum. Kızıldeniz'in balıklarıdır. Burada tamlama Kızıldeniz'in balıklarıdır. Ama Kızıldeniz'in balıkları tamlamasının arasına hepsi birbirinden görkemli açıklayıcı söz girmiştir. Hatırlayacaksınız, belirtili isim tamlamasında tamlayanla tamlamanın arasına, diğer bir deyişle belirtenle belirtenin arasına açıklayıcı söz girebilirdi. ÖSYM'nin şu cümlesini hatırlayacaksınız. Ankara'nın semtlerini dolaşıyorum tamlamasının arasına adını yeni duyduğum gibi açıklayıcı söz girmiştir. Ankara'nın adını yeni duyduğum semtlerini dolaşıyorum. İşte ÖSS'de böyle bir sorusu vardı ÖSYM'nin. Ona benzetilerek yapılmış bir cümle, Kızıldeniz'in balıkları tamlamasının arasına açıklayıcı söz girmiştir. Belirtili ad tamlamasında söz öbeği sadece Kızıldeniz'in balıkları değil, Kızıldeniz'in hepsi birbirinden görkemli balıkları niteliğindedir. Kim yaşar derinlerde, daha derinlerde ne yaşar? Kızıldeniz'in balıkları değil, Kızıldeniz'in hepsi birbirinden görkemli balıkları yaşar. Hepsi beraber özne öbeğidir. Gene hatırlayacaksınız, belirtili isim tamlamasında tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Erzurum'un kışı on bir ay sürer cümlesini şöyle söyleyebiliriz. Kışı Erzurum'un on bir ay sürer. Erzurum'un tamlayandır, kışı sözcüğü tamlanandır. Kışı Erzurum'un da tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir. Gene belirtili isim tamlamasında hem tamlayanın açıklaması vardır, hem tamlananın açıklaması vardır. Güzel İstanbul'un tarihi surları onarılıyor. Onarılan ne? İstanbul'un surları değil. Tamlayanın açıklaması var. Güzel İstanbul, tarihi surlar, surların da niteliği tarihtir. Dolayısıyla onarılan Güzel İstanbul'un tarihi surları. Tamlayanın da tamlananın da açıklayıcısı vardır. Hepsi beraber bir söz öbeğidir. Onarılan ne? Güzel İstanbul'un tarihi surlarıdır. Asım bugün ayakkabının yenisini giymiş cümlesine dikkatinizi çekiyorum. Burada belirtili isim tamlamasını yapmak için bir sıfat tamlamasında sıfatla ismin yer değiştirmesiyle kurulduğunu görüyorsunuz. Asım yeni ayakkabısını giydi demiyorum, ayakkabının yenisini giydi. Yeni ayakkabı Yeni ayakkabı sıfat tamlaması olacaktı. Sıfatla isim yer değiştiriyor. Böylece bir belirtili ad tamlaması ile kurulmuş bir söz öbeği oluşturuluyor. Asım bugün ayakkabının yenisini, yenisini giymiş. Neyi giymiş? Yeni ayakkabıyı değil, yeni ayakkabı deseydik sıfat tamlaması olurdu. Ayakkabının yenisini belirtili ad tamlaması oldu. Gene önemli bir özellik hatırlayacaksınız. Zamirler tamlayan da olur, tamlanan da olur. Zamirlerle belirtili isim tamlaması kurulur ve bir söz öbeği oluşturulur. Onların gün onların günü artık. Onların günü tamlayan zamir adıl, tamlanan addır. Böylece bir belirtili isim tamlaması kuruldu. Adılla, tamlayan adıl olarak, zamir olarak. Yarın öğrencilerin birçoğunu önemli kurumların başında görmeyi umuyorum. Sizleri kastediyorum sevgili kardeşler. Yarın öğrencilerin birçoğunu, bir öğrencileri isimdir, addır, birçoğunu adıldır. Dolayısıyla bir belirtili isim tamlaması kuruldu. Tamlayanla tamlanan arasında zamir ve ad ilişkisi var, söz öbeğidir. Buradakilerin hepsi sınavlarda ilk yüze girecek öğrencidir. Sizi kastediyorum inşallah. Dikkatinizi çekiyorum. Hem tamlayan zamirdir, hem tamlanan zamirdir. Bir söz öbeği, bir belirtili isim tamlaması vardır. Dolayısıyla ilk yüze girecek öğrenci kimdir? Buradakilerin hepsi isim tamlaması, zamirle kurulan isim tamlaması özne görevini üstlenmiştir. Ö S Y M böyle soruyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı da tamlananı da zamir olan bir isim tamlaması özne görevindedir diye soruyor. Bu önemli bir bilgi. O yüzden uyarıyorum sizi. Bir soruya geçiyoruz. Soru kökü şu. Burası yeşilin bin bir tonunu barındıran ağaçlı bir yoldu. Bu cümlede geçen yeşilin bin bir tonu ad tamlamasında tamlayanla tamlanan arasında bir sıfat bulunmaktadır. Aşağıdakilerin hangisinde buna benzer bir ad tamlaması vardır? Yoğun sis yüzünden trafik bir süre aksadı. Yoğun sis. Burada sıfat tamlaması var, ad tamlaması yok. Adamın kocaman eli radyonun üzerine uzandı. Adamın eli tamlamasını görüyorsunuz arkadaşlar. Adamın eli, ama elin de bir niteliği var, kocaman sözcüğü. Dolayısıyla burada sıfat girdi tamlayanla tamlanan arasına. Soru kökünde olduğu gibi. Dik yokuş, dik yokuştan aşağı doğru hızla iniyorduk. Dik yokuş burada bir sıfat tamlamasıdır ama isim tamlaması yok. Ön koltuktaki ak saçlı adam uyuyordu. Bu cümlede ön koltuk bir sıfat tamlamasıdır. Ak saçlı bir sıfat tamlamasıdır ama bir isim tamlaması yok. Dolayısıyla soru kökündeki gibi araya sıfat girmiş bir belirtili isim tamlaması yok.
Çocuk buğulu camdaki parmak izlerine bakıyordu. Bu cümlede bir isim tamlaması var aslında. Ama çocuk buğulu cam, buğulu cam sıfat tamlaması. Parmak izleri ise belirtisiz ad tamlamasıdır. Dolayısıyla araya gene bir sıfat girmemiştir. Doğru cevabımızı B seçeneğinde görüyoruz. Adamın kocaman eli radyonun üzerine uzandı. Kocaman sözcüğü elin açıklamasıdır soru kökünde olduğu gibi. Şimdi bir başka söz öbeği belirtisiz ad tamlamasıyla kurulan söz öbeğidir. Vişne şurubu, belirtisiz ad tamlamasını hatırlayacaksınız. Birinci kelime ek almayacak. İkinci kelime ancak ek alacak. Tamlanan ek alacak. Vişne şurubu tam kıvamındaydı cümlesinde. Vişne şurubunda vişne ek almamıştır. Şurubu kelimesindeki u, sondaki u sesi ise e, tamlanan ekidir. Dolayısıyla vişne tamlayan, şurubu tamlanandır. Bu bir söz öbeğidir. Tam kıvamında olan nedir? Vişne şurubu. Bir söz öbeği özne görevindedir. Moda dergileri satan bir kulübede çalışmış. E, moda dergileri moda sözcüğünde tamlayan eki yok. Dergilerinde ise son i sesi tamlanan ekidir. Satan bir kulübede çalışmış. Kim moda dergileri satan bir kulübede çalışmış? O. O moda dergileri bir tamlamadır, belirtisiz ad tamlamasıdır. Sokakta eski moda dergileri toplayan eskiciyle tartışmış cümlesinde ise çok önemli bir durum var. Bunu önemseyin lütfen. Moda dergileri bir belirtisiz ad tamlamasıdır. ÖSYM şöyle soruyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim tamlaması bir sıfatla açıklanmıştır? Biraz önce gördüğümüz hem tamlayanın açıklaması var hem tamlananın açıklaması vardı. Veya araya tamlananın sıfatı girmiş bir isim tamlaması vardı önceki bilgilerde. Ama burada ilginçtir, bir tamlama sıfatla açıklanmıştır. Arkadaşlar çok önemli. Bir tamlama sıfatla açıklanmışsa bu ancak belirtisiz ad tamlamasıdır. Çünkü moda dergileri bir belirtisiz ad tamlamasıdır ve bir tamlamadır, bir söz öbeğidir. Şimdi oradaki eski modanın mı sıfatı yoksa derginin mi sıfatı? Bakalım. Sokakta eski moda mı eski? Hayır. Dergi mi eski? Hayır. Moda dergisi eskidir. Dolayısıyla eski sözcüğü ne yalnızca modanın ne yalnızca derginin sıfatıdır. İkisi beraber moda dergisinin sıfatıdır. Hatırlayacaksınız. Derslerde size eski İstanbul valisi kurumumuzu ziyaret etti cümlesinde anlatım bozukluğu var deniliyordu. Bu önemli, önemseyin lütfen. Eski İstanbul valisi kurumumuzu ziyaret etti. İstanbul eski, İstanbul mu eski, vali mi?